Efendim çayı görünce anlayacağız ki çok sıcak bir muhabbet var. Neredeyiz? Ereden Park'tayız. Ayrıca bizleri kabul eden sevgili Burak Bey ve tüm Ereden Park çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Sonra unuturuz da çayların parasını vermek zorunda kalırız. Efendim hatırlayacağınız gibi yenikaraman.com'u açtık ve sizlerden büyük bir takdir aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Ve dedik ki yinelemeyeceğiz, yenileyeceğiz. Ve dün bir haber yaptık. Dedik ki teşekkürler Kurretülayn Matur. Çok şükür bu defa doğru söylüyorum. Bir baktık ki her cumartesi Kanal D'nin yeni yarışması Ertem Şener. Hatırlayacaksınız, çok güzel maç anlatan bir adam. O bir yarışma yapıyor. İki yarışmacıyı koyuyor ve bir dakikada yap bakalım diyor. Kazanacaksan var mısın bir dakika diyor ve kazanıyorlar. Dün bir de baktık ki iki hanımefendi yarışıyor. Ve bir tanesi, yani parayı kazanan, dedi ki Karaman'da ailem, Karaman'a selamlar, Karaman'a muhabbetler. Çok şaşırdık ve haberini yaptık. Niye haber yaptık, niye teşekkür ettik? İlk defa belki Karaman olmasa bile Karaman'ın adını ulusal bir televizyonda çok izlenen bir programda duyuran ve Karaman'daki ailesine ve tüm Karamanlara selam yollayan ve kısa bir vadede de 16 bin lirayı kazanan değerli misafirimiz Kurretülayn Matur'la beraberiz. Kurretülayn, doğru söylüyorum değil mi? Kurretülayn.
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 Evet.
Uğulu.
Uğla.
Çok affedersin. Yani o kadar çalıştım aslında ben yolda. Ayrıca değerli izleyiciler, Kurretülayn bitişik yazılıyor değil mi?
Kurretülayn bitişik, soyadım Matur.
Evet.
Kurretülayn Matur.
Tamam. Gerçekten çok zor bir şey. Şimdi istersen şöyle yapalım. Yenikaraman.com ve sonuçta seni izleyecek herkes için dün izledik seni. Orada kısaca bahsettin. 22 yaşındasın. 5 elde 5 parmak var. Oyuncusun, modelsin, tiyatrocusun, sinema sanatçısısın. Ama genç bir kardeşimizsin. Pekala, kısacık bir dinleyelim seni. Orada şey anlamadık. Karaman'ı sürekli addettin ama galiba Karaman değilsin. Kısaca senin hikayeni senin ağzından bir dinleyelim, ondan sonra devam edelim.
Peki. 22 yaşındayım. Keçiören Ankara doğumluyum. Ama babam Mardinli, annem Ispartalı.
Hı hı.
Bizden Mardinli oluyorum ama ailem 7 yıldır Karaman'dalar.
Çok güzel. Hı hı.
Karaman'ı seviyorum, küçük bir şehir. Fakat Karaman'ı herkes bilmiyor. Yani Konya'nın ilçesi olarak biliyorlar ya da Karamanlılar genelde Konyalıyız diye hitap ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Böyle tiyatroyla ilgileniyorum. Spikerlik ve sunuculuk üzerine eğitim aldım.
Hı hı.
Şu anda İstanbul'da Fatih Üniversitesi'nin bir özel tiyatrosunda İstanbul Fatih Sanat'ta oyuncuyum. Oranın kadrolu oyuncusu seçildim.
Hı hı. Hı hı.
Birçok dizide oynadım. Şefkat Tepe, Kollama ve Ana Yüreği dizisinde yer aldım.
Hı hı.
Fakat benim en böyle iyi, en güzel dizi projem Ana Yüreği dizisi oldu.
Hı hı.
Ana Yüreği dizisinde ana kastaydım, ana karakter oyuncuydum.
Hı hı. Hı hı.
Böyle.
Evet. Şimdi bir de şunu hemen anlatalım. Aslında dün anlatıldı. Herkes de merak etti. Çünkü bugün katıldığımız bir toplantıda haberden sonra herkes merak etti. Kimisi ismini doğru söylemedi, herkes merak etti. Nedir, kimdir, nasıl kazanmış diye. Her şeyi konuşacağız eğer sen izin verirsen.
Kurretülayn nedir? Bir de senden dinleyelim. Herkes merak etsin.
Kurretülayn Arapça kökenli bir isim. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
Hı?
Kurretülayn geleceğe ümitle bakan, göz aydınlığı, dünyanın nuru demek.
Hı hı.
Ayn göz demek zaten Arapçada.
Hı hı. Evet.
Göz aydınlığı manasına geliyor. Böyle.
Pekala. 22 yaşındasın ve Samanyolu Kast ekibinde yer alıyorsun. Bir yarışma vardı.
Evet.
Şimdi istersen önce bu yarışmayı konuşalım. Sonra gelecek planlar, onları konuşalım. Kanal D'nin yeni bir yarışması bu. Kazanmak için bir dakika. Dün çıktınız orada banttan yayınlanan bir yarışmaydı ama son derece biz izledik ama biraz gergin bir yarışma.
Evet.
Sen çok rahattın. Arkadaş kim saat bilemiyoruz. Ona da selamlar ediyoruz.
Tuba.
Tuğba Hanım dedi ki hatta orada ben tiyatrocu değilim ama iyi oynarım dedi. Sen maşallah hemen çok iyi gittin. Yarışma formatında şunu soracağım. Zaman zaman bu tür yarışmalara para veren yarışmalarda paraların verilmedi falan söyleniyor. Kısaca televizyon ekranında biri olarak, bu yarışmaya katılan biri olarak bu yarışma formatından kısaca bir bilgi verir misin?
Evet.
Nasıl bir yarışma oldu? Nasıl yaptınız?
Şöyle oldu. Benim Ana Yüreği dizisinden abim karakterindeki bir oyuncu arkadaşımız Fatih.
Hı hı.
Ona da buradan selamlar.
Hı hı.
Fatih arkadaşımız Var mısın Yok musun programına başvurmuştu. O da bana böyle bir teklifte bulundu. Ben de hani denemek amaçlı, biraz böyle canlı bir kızım, hiperaktif bir kızım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biraz da seviyorum böyle macerayı.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Bu yüzden Kanal D'de kazanmak için bir dakika yarışma programına başvurdum. Oradan Kanal D'den aradılar birkaç gün sonra. Burak Bey aradı.
Hı hı.
Dediler Kurretülayn Hanım, hani sizi düşünüyoruz, oyuncu olarak sizi seçtik. Düşünür müsünüz? Görüşmeye çağırdılar, görüşmeye gittim. Sonra tekrar aradılar birkaç kez. Gelmemi istediler. Bir ara o zaman gelgitlerim oldu. Çok kararsız kalmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Tekrar görüştük, konuştuk, anlaştık, kabul ettim.
Hı hı.
Kampımız oldu. 2 günlük bir kampımız oldu. Ve kampta gösterdikleri oyunlara benzer yarışmada karşımıza oyunlar çıktı. Evde tabii ki bunların alıştırmalarını yaptık.
Hı hı.
Sürekli her gün oynadık. Kaşıklar, bıçaklar, tabaklar falan. Bittikten sonra işte aldılar yayına. 2 hafta önce olmuştu.
Hı hı. Öyle mi?
Aha, evet, 2 hafta önce olmuştu.
Derler ya televizyon yalan ekranı hakikaten.
2 hafta önce olmuştu.
Evet.
İşte dün de yayına girdi.
Dün yayınlandı.
Böyle.
Pekala, o zaman şey mi, bunu mu anlıyoruz bu tür yarışmalarda öncelikle sizi çağırıyorlar, kamp arıyorlar. Mesela şey merak ediyoruz biz bu Var mısın yok musun yeni formatında Fox'ta.
Evet. Evet.
İşte açalım mı? Ondan sonra çok itici bir müzik bekliyor, bekliyor, bekliyor. O zaman size şey mi tembih ediyorlar? Müzik girdikten sonra bitince kadar açmak yok mu diyecekler veya siz dünkü formatta nasıl yapacağınızı önceden size gösteriyorlar o zaman.
Yani biz normal eğlendik, oynadık.
Hı hı.
Güzel geçti. Sadece yarışmalarda tabakları, işte bardakları, ondan sonra önüme çıkan oyunları Aralarda yerleştirebilmek için kesmeler oldu.
Hı hı. Hı hı.
O kadar.
Peki yani 16 bin lira bir rakam aldın. Bu arada çok güzel bir şey söyledin.
Evet.
Aileme destek olacağım dedin.
Evet.
Çok teşekkür ederiz bunun için de. Pekala, geçebilir miydin 16 bin orada? Herkes merak etti. Hatta şimdi yavaş çekime bakınca dendi ya, bu şişeleri 3 saniye durdurursanız o zaman parayı kazanacaksınız.
Evet.
Ben bugün tekrarına bakıyorum. Tabii yavaş oluyor. Allah Allah diyorum ya, 5 saniye oldu. Meğer yavaş çekimde olduğu için öyleymiş.
Evet, <laughs> yavaş çekimde olduğu için Ardan.
<laughs> Yani evet, orada şey oldu. Pekala, nereye kadar giderdin o şişeyi de geçseydin? Veya bir hayalin var mıydı ben buradan şu kadar para alacağım diye?
Yani açıkçası 500 milyar çok güzel bir para. İnsanın kulağına çok hoş geliyor böyle.
Hı hı.
İsterdim, neden olmasın ama çok da hırslı olmadığım için hani dediğim gibi yani azimli olmak gerekiyor.
Hı hı.
Hırs her zaman bitirir.
Hı hı.
Ve hani 32 bine kadar gelip 32 bin de aldıktan sonra ben veda etmek isterdim.
Hı hı.
Çünkü tehlikeye atmak istemem. 32 bin lira çok düşük bir rakam değil.
Hı hı.
Bir sonraki soru 64 binlik bir para. Fakat o oyunu kaybettiğiniz zaman direkt 16 bine geri düşüyor.
Hı hı. Evet.
Ve ister istemez 16 bin lira da kesileceği için yani böyle bir riski almazdım.
Hı hı.
32 bini yani o oyunu kazansaydım eğer orada bırakırdım.
Bırakırdın. Şimdi bundan itibaren de şunu söyleyelim. Çok eskiden duyardık biz işte artist olmak için genç kızlar evlerden kaçar, İstanbul'a gider. Bir sürü olaylar olurdu. Şu an görüyoruz ki değerli ailen sana bu konuda çok güzel bir destek ve seni muhafaza ediyorlar.
Sağ olsunlar.
Peki bu yola girdiğinde ne zamandan başladın? Hani genelde ezberden bazı şeyler söylenir. Ben 7 yaşındayken oynamaya başladım falan diye. Bir de bu sanat yaşamına başlarsak nereden başladı, kimlerden ilham aldın, kimlerden destek gördün?
Şöyle söyleyeyim. Ben lise yıllarımda biz Ankara'dan Karaman'a ailem tayin olmadan önce orada kolejde, dershanelerde sürekli böyle tiyatrolarımız olurdu, skeçlerimiz olurdu.
Hı hı.
Böyle sürekli rol alırdım oralarda.
Hı hı.
Hep de böyle içimde bir ukde kaldı. Hep işte bu alanda kendimi ilerletmek, bir yerlere gelmek istemiştim. Sağ olsun ailem de destek oldu.
Hı hı.
Onların sayesinde. Şu anda 1,5 yıldır bu piyasanın içindeyim.
Hı hı.
2 yıldır hani ciddi anlamda eğitim alıyorum.
Hı hı.
İstanbul Fırat Kültür Merkezi'nde hani Oktay Korunan'dan çok değerli bir hocamızdır.
Hı hı.
35 yıldır ya da 38 yıldır devlet tiyatrolarında kadrolu bir oyuncu hocamız.
Hı hı.
Ondan çok güzel dersler aldım tiyatro anlamında. Onun haricinde 2010 yaz dönemi konservatuar sınavlarına hazırlandım. Fakat konservatuar sınavlarında 1000 kişi başvuruyor. Alınan sayı sadece 10 kişi. Girme ihtimaliniz sadece %1.
Güzel. Evet.
Ve çok zor yani. Gerçekten emek isteyen bir bölüm.
Ve çok fazla rakibiniz var. Çok, yani karşınızda çok fazla rakibiniz var.
Hı hı.
Oldukça zorlanıyorsunuz. Olmadı. Olmayınca ben İstanbul Fırat Kültür Merkezi'nde 2 yıllık tiyatro okuluna yazıldım. Orada tiyatro dersleri almaya başladım.
Hı hı.
Bir yıl orada ders aldıktan sonra tiyatro alanında beni destekleyecek, bana yardımcı olacak alanlarda eğitim almaya başladım. Şöyle bir tevafuk oldu. Ertem Şener aynı zamanda benim hocam. Çok eski bir hoca. O da çok şaşırdı.
Torpil mi? Şike mi yaptı hocadan diyorsunuz?
Yok, şike falan yok.
<laughs>
Sadece gerçekten o da çok şaşırdı ve hep şey der bana: Kurretülayn, ben hayatımda senin kadar şanslı bir insan tanımadım.
Evet. Evet. Evet.
Hep böyle. Yani öyle çok seviyorum. Çok çok değerli, çok iyi bir hocamızdır.
Aslında
Emre Tilev'le birlikte ikisinden aldım. Ertem Şener ve Emre Tilev'le birlikte spikerlik ve sunuculuk üzerine bir ders aldım İstanbul Fırat Kültür Merkezi'nde.
hı hı. Hı hı.
Ayrıca Özgür Çoban diksiyon ve hitabet dersi aldım Özgür Çoban hocamızdan.
Hı hı.
Onun haricinde ben doymadım. Ben sürekli böyle hani kendimi sürekli tiyatro alanında eksik hissettiğim için sürekli eğitim almak istiyorum. Sürekli ders almak istiyorum.
Hı hı.
Kurtlar Vadisi'nin yapım şirketi, Panafilm yapım şirketinin okulunda, Panafilm yani Pana Sinema Akademisi'nde kamera karşısında oyunculuk aldım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü tiyatro ile oyunculuk arasında çok fark var.
Hı hı.
Tiyatroda çok büyük oynuyorsunuz. Oyunculuk karşısında minimal oyunculuk.
Hı hı.
Bunun dersini aldım. Sonra Samanyolu TV'de, Samanyolu TV'nin ana kastında bilgilerim vardı. Çağırdılar. İlk deneyimim orada oldu.
Hı hı.
Kollama dizisinde yer aldım. Çok beğendiler.
Kollama uzun soluklu bir diziydi ama nabzını kaybetmedi ama.
Çok uzun soluklu, evet, çok uzun soluklu bir diziydi. Güzel bir diziydi.
Hı hı.
Güzel konusu vardı. Fakat oradaki rolüm çok büyük bir rol değildi ama
Gözümüzden kaçmış demek ki o zamanlar.
<chuckles> çok büyük bir rolüm, yani çok büyük bir rol değildi ama benim için hem çok büyük bir deneyim oldu, hem bir adım oldu, hem de beğendiler.
Hı hı. Çok güzel.
Sonra Ana Yüreği dizisi için düşündüler.
Hı hı.
Ana Yüreği dizisinin ana kastını aldılar. Buradaki Ana Yüreği dizisinde Zehra karakterini canlandırıyordum.
Hı hı.
Bir dram hikayesi, aile dramı anlatıyor.
Hı hı.
Dizinin içerisinde evlatlık bir kız kardeşim.
Hı hı.
Evlatlık kız kardeşimle babamın 40'lı yaşlarından sonra evlatlık kızına olan evlatlık kız kardeşimin güzelliğini fark etmesi, ona karşı olan ilgisi olmaya başladı.
Hı hı. Evet.
Aslında buradaki vermek istediğim mesaj şuydu. Yani normalde bizim dinimizde evlatlık çocuk almak doğru değil, caiz.
Hı hı.
Hani eğer alırsanız karşılığında bu sonuçlar hani önünüze çıkabilir gibi bir mesaj vermekti.
Hı hı. Evet.
Fakat Kitle olarak biraz tepki aldı. <chuckles> Yani olmadı ama güzel bir diziydi gerçekten.
Evet. Kaç bölüm yayınlandı?
9 bölüm yayınlandı.
9 bölüm.
Evet. Son 3 bölüm bana döndü. <chuckles>
Aslında garip değil mi? Yani Samanyolu gibi köklü bir yayın kuruluşunda pek şey değildir.
Orta.
Ben hatta bugünlerde şey düşünüyorum. Bir dizide oynayacaksan ya Samanyolu'da ya da TNT'de oynayacaksın derim. Çünkü bunlar uzun soluklu prodüksiyonları veya Fox TV'de. Şunu da aslında söyleyeceğim. Dedin ki sevgili Ertem Şener sana çok şanslısın demiş. Hakikaten şanslısın aslında. Şöyle baktığımızda ailenin bu işe sıcak bakması tabii nasip ama Ertem Şener gibi yine bahsettiğin gibi üstadlardan şey yapman, sonra bu yola Samanyolu'yla beraber girmen çok çok güzel.
Ya nasip. Evet. Evet.
Peki şimdi sırada ne var? Projemiz ne olacak? Yarışma da bitti. Tekrar İstanbul'a döneceksin.
İşte Muhteşem Yüzyıl'dan teklif aldım. Fakat benim belli bir çizgim var.
Hı hı.
Bu yolda ilerlemek istiyorum, devam etmek de istiyorum. Fakat belli bir çizginin üzerinden yürümek istiyorum.
Hı hı.
Yani ne kendimi ne de başkalarını utandırmak istemem sonuçta.
Hı hı.
Muhteşem Yüzyıl'dan teklif geldi ama kabul etmedim.
Hı hı.
Başka dizi projeleri olursa, yani hani ayırt etmiyorum.
TRT1 Leyla ile Mecnun falan nasıl olur? Hoş olmaz mı aslında?
Çok güzel olur.
Çok güzel olur değil mi?
<chuckles> Çok seviyorum.
Çok güzel olur.
Çok da izlediğim bir dizidir.
Hı hı.
Yani çok beğeniyorum. Olursa neden olmasın yani olabilir ama benim için önemli olan karakter. Yani karakterin giyinişi, oturuşu nedir?
Hı hı.
Yani karakterin analizi benim için çok önemli.
Hı hı.
Eğer hani kafamdaki uyguladığım hani belli bir çizginin üzerinde hani gidiyorsa neden olmasın yani?
Evet. Peki şöyle diyebilir miyiz? Yani 22 yaşındasın. Türkiye'de çocuklar çok küçük yaşlarda televizyonla tanışıyorlar ve bu bağlanmada aslında biraz daha bugün çok güzel.
Hı hı.
Çocuk kanalları ki şöyle bakıyoruz artık televizyondaki çocuk kanalları bile 3 yaşa kadar bir, 8 yaşa kadar başka bir kanal açılıyor. Ki bu konuda zaten senin de yola çıktığın Yumurcak, Samanyolu'nun çocuk kanalı Yumurcak çok takdir alan bir kanal.
Evet. Evet.
Neydi o? Kayıyor efendim. Herkes özellikle çocuğu olanlar çok muzdarip o konuda değil mi? Şimdi şöyle baktığımda 5 yaşından bu yana televizyona baksan 17 yıldır aktif bir izleyicisin.
Evet.
Peki bu işin mutfağında olmak, ekranda olmak, şöyle baktığın zaman örneğin mesela Samanyolu'nu konuşsak bir döneme damgasını vuran Sırlar Dünyası vardı.
Evet.
Şimdi şöyle baktığında eleştirebiliyor musun ya burada ben olsam şöyle oynardım veya bugünkü yönetmenler, yorumcular, senaristlerde biraz daha bir gelişme değişme oldu mu? Ne diyorsun? Yani hem oyuncusun hem de iyi bir izleyicisin. Ne diyorsun şu anki duruma?
Ya Samanyolu TV zaten bence gün geçtikçe daha da profesyonelleşiyor. Yani bir zamanlar hani ilk zamanlar bir de yeni bir kanalımız olduğu için hani belki birazcık amatörlük vardı ama şu anda yok o yani kalktı artık.
Hı hı. Evet. Evet.
Gerçekten aslında bir değişiklik yapmak istedi Ana Yüreği dizisiyle de.
Hı hı.
Olmadı, nasip olmadı. Ama başka projelerde olursa inşallah neden olmasın.
Çok güzel olacağını düşünüyorum. Biz tabii izleyemedik.
İnşallah.
İnşallah tekrar başka bir kanalda olur.
İnşallah.
Pekala şöyle baktığımızda şimdi senin yaptığın iş çok cazibeli bir iş aslında.
Hı hı.
Ekrana çıkmak. Bugün şöyle bakıyoruz, telefonda bile bir çok izlenen televizyona canlı yayına katılmak. İzliyoruz mesela bir Beyaz Şov izliyoruz. Bir beyefendi bir hanımefendi bağlanıyor. 10 saniye kendine gelemiyor.
Evet.
Oradan Beyaz bağırıyor. Alo Ayşe orada mısın? Ayşe, Ayşe hala kendine gelemiyor.
Evet.
Pekala bu bağlamda genç bir insansın ama birçok bu işe meyleden erkekler, kızlar var. Neler diyeceksin bu geçen yolda mutlaka edindiğin hem ailenden hem kendi çıkardığın bazı düsturlar vardı ki bahsettiğin çizgin var.
Evet. Evet.
Mesela Muhteşem Yüzyıl son dönemde çok eleştirilen ama maalesef ne hikmet çok eleştirilip çok izlenen bir kanal, dizi. Burada çizgin var dedin. Ne tavsiye edersin yani bu işe gönül veren, ben çok görmüyorum aslında. Mesela Karaman ölçeğinde eskiden tiyatrolar olurdu. Çıkardı işte gençler okullarda, belediyeler ama şu son dönemde çok yok.
Evet. Evet.
Bu işe meyleden, gönül koyan veya böyle bir gün ben de böyle olsam diyenlere ne tavsiye edersin?
Yani bu işler biraz nasip kısmet işi. Açıkçası iki reklamında reklam yüzü seçilmiştim. Birisi Vodafone, <laughs> diğeri de bir inşaat reklamı.
Hı hı.
Fakat yarışmanın günlerinden dolayı bir tercih yapmak zorundaydım.
Demek ki kısmet.
Ve ben <laughs> evet kısmet işi yarışmayı tercih ettim.
<laughs> Evet.
Çünkü çok çalışmıştım. Biraz da istiyordum. Yani olmadı. İki reklam olmadı ama eğer arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu alanda ilerlemek istiyorlarsa çok zor, gerçekten çok zor.
Hı hı.
Çok emek sarf etmeleri gerekiyor.
Bunu
Biraz da bu iş nasip kısmet işi. Yani milyonlarca, binlerce kişi var sırada.
Hı hı.
Binlerce kişinin arasından seçiliyorsunuz. Tekrar elemelere giriyorsunuz. Bu piyasaya girdiğiniz zaman maaşınızı alamayabiliyorsunuz. Yani ben bu alanı çok seviyorum, ilerlemek de istiyorum. Ama ben şu anda medya ve iletişim okuyorum.
Hı hı.
Normalde sayısal çıkışlıyım. Ama maalesef tiyatroda ve oyunculukta maddi anlamda bir gelir beklemeyeceğimiz için, yani gelir beklemesin hiç kimse kesinlikle. Tiyatro zaten hani çok para kazandıracak bir meslek değil. Ben hani ilerlemek istiyorum, hobi şeklinde de yapabiliyorum. Ama maddi anlamda çok zorlanırlar ve ben bu alanda beni desteklemek için zaten medya ve iletişim yazdım. Ek olarak düşünebilirler diye düşünüyorum. Gazetecilik, spikerlik ya da işte seslendirme, dublaj.
Evet.
Ben tabii sadece oyunculukla değil, seslendirmeye de biraz yöneldim.
Çok güzel.
İşte spikerlik ve sunuculuk neden olmasın?
Çok güzel olur.
<laughs> Ertem Şener Bey'in yolundan gitmek isterdim yani.
Evet. İstiyoruz seni böyle bir televizyon ekranında görsek.
Öyle.
Oradan biz ararız falan deriz. O çok güzel. Çok iyi.
Yani çok zor. Bilemiyorum yani.
O zaman şey mi anlayacağız bundan? Sözünü kesiyorum ama yani bu yola çıkacak bir insan en başta hedefine ben çok para kazanacağım, ben çok şöhrete, çok keyfiyete bürüneceğim diye bir hayal kurmasın değil mi? Yani sonuçta da çok zor bir yol.
Yani evet, bu camia bir insanı birden yükseltip birden <laughs> yerin dibine sokan bir meslek maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Yani belli bir süre ekrandasınız ama belli bir süre sonra tamamen kayboluyorsunuz. İnsanlar yeni yüzler görmek istiyor. Olmuyor. Eğer düşünüyorlarsa da ben hani tabii ki hedeflerinden vazgeçsinler demiyorum. Devam etsinler sonuna kadar.
Hı hı.
Ama ek bir meslekleri olması gerekiyor.
Mutlaka olması lazım.
Yani ben hani sadece tiyatro değil, işte beni bu alanda, yan alanda destekleyecek bir alan düşünüyorum. Ben açıkçası sayısal çıkışlıyım ama hani fen bilgisi öğretmenliği yaparken diğer taraftan hani bir oyunculukla çok saçma geliyor. Bu yüzden işte spikerlik dersi aldım.
Evet.
Geliştirebilirsem neden olmasın? Olabilir. Yazarlık olabilir, senaristlik olabilir, dublaj olabilir.
Hı hı.
Seslendirme çok güzel. Aynı zamanda çok güzel para var.
<laughs> Evet, onu diyecektim aslında sesin özellikle radyo tiyatrosu okumada çok güzel olur.
<laughs> Öyle o olabilir. <laughs> Seslendirmede.
Çünkü belki biliyorsundur sestekitap.com diye bir sayfa var sevgili izleyiciler. Sevgili Mehmet Atay'ın. O kadar güzel hakikaten. Yani okumaktan sıkıldıysanız, yorulduysanız örneğin Kurretülayn okuyacak güzel bir kitabı.
Hı hı.
90 sayfa çile çekeceksiniz. Sadece 7 lira, 8 lira. Çok güzel şey aslında, hakikaten çok güzel olur.
Evet.
Pekala şu an televizyon gündeminde artık çok kanal oldu ama uyduda bugün bakıyoruz binlerce kanal var.
Hı hı.
Maalesef Karaman'ımızın hala bir uydu kanalı yok ama ilçelerin bile var. Bakıyoruz inşallah Karaman'da bir televizyon olur.
İnşallah.
TRT'nin özellikle son dönemde bir devlet televizyonu olmasıyla beraber çok yükselen bir trendi var. Yaptığı Ramazan programları, dizileri mesela bahsettik. Leyla ile Mecnun inanılmaz lezzetli bir dizi.
Çok güzel. Evet.
Peki senin bu bağlamda beğendiğin yönetmen, senarist, dizi kimler var veya çok takdir ettiğin, şu gibi olsan dediğin?
Açıkçası bir oyuncu olarak dizi izlemiyorum. Daha çok film izliyorum. Kendimi geliştirebilmek için bol bol film izliyorum. Kendini ilerletmek isteyen arkadaşlarım da varsa hani bu alanda dediğiniz gibi bol bol film izlesinler. Bol bol oyun okusunlar. Bol bol tiyatro izlesinler. Açık söylemek gerekirse şu anda pek yok Türkiye'de. <laughs> Yani daha çok genelde film izliyorum.
Peki.
Dizi pek fazla izlemiyorum.
Peki sinemaya falan gider misin belli periyotlarda?
Efendim?
Sinemaya gider misin? Tiyatroya gider misin?
Tabii ki, tabii ki.
Oynuyorsun ama ya bunlardan bazen şey yapıyoruz. Birçok sanatçı yaptığı işi hiç görmedim. Mesela dizi çekiyor bir sanatçı, hiç izlemedim diyor.
Evet, yani benim mesela bazı oyuncu arkadaşlarım var. Hani oyuncu ama kendi <laughs> dizisini bile izlemiyor.
Hı.
İzlediği zaman da kendini geliştirebilmek, hatalarını bulmak, eksikleri nedir?
Hı hı.
Bu alanda yani.
Şimdi konuşacağımız çok şey kalmadı ama şuna bakarsak anladığımız kadarıyla bu işte başlanacaksa ailenin çok ciddi bir yeri var. Onların rızasını almak, onların desteğini almak muhakkak önemli. Tabii ki bu işe ilk başta başlayacak olanlar hemen ben bu işi yapacağım da çok para kazanacağım bu hayali bırakacaklar. Mutlaka destekleyeceği bir lojistik iş lazım. Kısmet dedim.
Evet, yani nasip kısmet iş bu iş gerçekten. Öyle yani.
Peki Kurretülayn şey desek hayallerimiz nereye kadar, ne olacak? Yine az önce aslında biraz cevap verdin ama sunucu olacaksın, kitap yazacaksın, belki senaryo, belki bir gün seni göreceğiz televizyonda. En iyi yönetmen, en iyi oyuncu.
Evet.
Var mı böyle hayallerin, planların?
İnşallah.
Neler bu yaştan sonra artık şimdi 22 yaşındasın, artık tam verimli ve zor bir zamana giriyorsun. Muhteşem Yüzyıl dedin, kabul etmedim kendi çizgim olmadığı için. Neler hedefliyorsun?
Ya
Ne yapacaksın bundan sonra?
bu alanda gerçekten ilerlemek istiyorum çünkü çok seviyorum. Hekimoğlu İsmail'de çok güzel bir sözü var. Söylemiştim. Yani hani ben gerçekten o zaman da hani aklım olsaydı kendimi tamamen sinemaya verirdim.
Hı hı.
Bu alanda ilerlemek de istiyorum. Geliştirmek de istiyorum. Yabancı bir film var. Aşk ve Gurur. Present Perfect.
Hı hı.
Oradaki Katrina Knight, oradaki oyunculuğuyla dünyanın en iyi kadın oyuncusu seçildi. Ama hani gayet de hani ölçülüydü yani. Demek bir insan hani açılmadan ya da soyunmadan <laughs> bir yerlere, yani bir yerlere de gelebiliyormuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani benim amacım da bu yani inşallah hani belli bir şekilde bir yerlere gelebilirim ya da örnek bir sanatçı olabilirim.
Hı hı.
Bu yani.
Çok güzel olur. İnşallah çok iyi olur. Çok umut ediyoruz.
İnşallah.
Pekala Karaman ölçeğine baktığımızda ne diyorsun? İnsanlar burada seni tanıyor mu? Veya ne bileyim nelerle karşılaşıyorsun?
Tanıyorlar.
Bu aslında biraz klişe bir soru ama.
Ben burada Karaman Fatih Lisesi'nden mezun oldum.
Hı hı.
Ve Karaman Sabah Dershanesi'nde üniversite hazırlık 2 yıllık bir eğitim aldım.
Hı hı.
Hocalarım burada, arkadaşlarım burada. Hocalarım çok destek oldular sağ olsunlar.
Çok güzel. Çok güzel.
Onlar da bayağı tavsiyeleri oldu. Çok istemişlerdi.
Hı hı.
Öyle.
Çok güzel.
Gördükleri zaman tebrik ediyorlar. Gurur duyuyoruz diyorlar. Onlar böyle dedikçe ben de mutlu oluyorum tabii.
Çok güzel. Peki bu seni heyecanlandırır mı? Yarın içinde bulunduğun bu organizasyonda tiyatroyla beraber Karaman'a gelsen, sevgili baban, değerli annen seni izlese, hiç izlediler mi annen baban seni sahnede?
Tabii neden olmasın?
Hani televizyon ekranı değil de tiyatroda hiç izlediler mi?
Sahnede hiç izlemediler ama zaten şu anda İstanbul Fatih Üniversitesi'nin özel tiyatrosu bahsetmiştim. İstanbul Fatih Sanat'ta oyuncu olarak alındığım için kadroya çok güzel oyunlarımız başlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir oyunumuz var. Adını vereyim, Elif.
Hı hı.
Yani tam belli değil ama olma ihtimali çok yüksek. Turnelerimiz olacak. Buraya da geliriz belki. İnşallah geliriz.
İnşallah. İnşallah.
İsterim yani gelmeyi. Neden olmasın? Hani burada ailemle birlikte izlemelerini isterim. Sizi de isterim.
Tabii geliriz biz.
<laughs> Öyle bakalım hani güzel oyunlarımız çıkacak ama bakalım çıkarsa neden olmasın?
Hı hı.
Pekala.
İstiyorum.
Çok güzel bir sohbet oldu gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Ekranda görüldüğü gibi belki de Ertem Bey'in söylediği gibi son derece dinamik, hareketli. Ama ne istediğini bilen birisi var.
Çok da selamları var <laughs> hepinize.
Aleykümselam baş üstüne. Çok teşekkür ederim ben. Benim unuttuğum, senin ekleyeceğin tavsiyelerin, hayallerin.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü çok kısa bir zamanda görüştük. Sağ olun, bizi kabul ettiniz.
Ben teşekkür ederim.
Neler söylemek istiyorsun izleyicilerimize?
Yani benim yolumdan beni izleyecek ya da yolumu takip edecek güzel kardeşlerimize eğer gerçekten bu alanı istiyorlarsa devam etsinler isterim. Ama muhakkak ek bir meslek olmaları gerekiyor kesinlikle. Bol bol kitap okusunlar, bol bol tiyatro izlesinler, bol bol film izlesinler. Bu kadar.
Pekala.
Teşekkür ederim.
Finali parayı kaybettiğin şekilde yapalım mı? Olur mu?
Olur, <laughs> olur yapalım.
Böyle bir sürpriz yapalım mı?
Hı hı.
Pekala o zaman. Şişelerimizi getirelim. Ben çok teşekkür ederim bir kez daha.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok mutlu olduk biz. Demek ki şunu anlıyoruz. Karaman'da doğmak önemli değil aslında.
Ya Karaman
Karaman'da yaşamak, bunu paylaşmak çok güzel. Ben çok çok teşekkür ederim.
açıkçası üzülüyorum hani insanların bilmemesi, küçük görmesi.
Evet. Bir de evet.
Bizi para ayırdı mı oynayacağız? Öyle kapatacağız.
Bir de para alabilirsek. Ben bir de para alayım. Her şeyi alıyoruz zaten.
Karşı taraf fark eder mi?
Bir kağıt para al. Fark etmez, para önemli değil, o da olabilir. Bir kağıt para olacak.
Bozuk para da var istersen.
Tabii aslında şeyi de merak ettim ben.
Bu biraz ıslak ama. Efendim.
Kurretülayn şunu da merak ettim. O şeyler kırılmıyor niye? Kırılmayan şeyler miydi onlar? Düştü oradan, hiç kırılmadılar.
Yer zaten şey yani seramik şey değil.
Hı hı.
Plastikti.
Tamam.
Belki ondan olabilir.
Burada kırılırsa da artık ne yapalım? Burak Bey bize kızmayacak. Bir deneyelim mi?
Onlar <laughs> olur deneyelim.
Ne dersin? Peki orada şey de konuşalım. Başlamadan önce ben ayarlamaya çalışayım.
Hı hı.
Öyle mi duracaktı?
Biraz şöyle ucunda duracak. Şu şekilde.
Tamam. Çok şey konuşuldu. Mesela biz de bunu konuştuk. Tuttun şöyle vurdun. Acaba ben dedim şöyle hızlı mı çekseydi falan dedim.
Şimdi şöyle bir şey var. Bunu birçok kişi kaçırmış. Oradaki videoda vurması gerektiği söyleniyor. O yüzden kural olarak vurmak zorundasınız.
Öyle mi? Biz boşuna o zaman tahmin yürüttük. Biz dedik ki sevgili izleyiciler şöyle tutsun.
Evet. <laughs>
Allah'ım dedik şunu nasıl beceremiyor? Tabii garip bir <laughs> enstantane. Şimdi aslında oradaki müzikle veremeyeceğiz ama. Peki bir deneyelim mi?
Olur deneyelim.
Bitirelim. Tabii bakacağız ne olacak efendim. Şimdi sevgili izleyiciler bununla beraber bitireceğiz. O yüzden finali yapalım burada. Ben bir kez daha sana çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktini aldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca değerli baban Mehmet Şemsettin Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler, çok sağ olun. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Mardinlisiniz ama Özkaramanlı gibisiniz. Çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet efendim, ilk röportajımızı yapıyoruz. Yenikaraman.com'da çok teşekkür ediyoruz. İsmini bu defa tam söylüyorum. Kurretülayn Matur'a.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, başardım efendim. Çok teşekkürler. Kendisi Para Ayırdı diziyle kaybetmişti. Ama bakalım şimdi becerecek mi? Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Olmadı. Bizi para ayırdı.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.